Arkadaşlar Bobby el hareketi yapıyor. Bakın şimdi.
Abi.
Arkadaşlar bir dakika.
Fırtına kopuyor.
Arkadaşlar şu an bu arada fırtına kopuyor. Görüyorsun hayır. Arkadaşlar ya bizim bulmuş bu da. Aa bak bak görüyor musunuz arkadaşlar hareket yapıyor.
Hocam hocam kuş var, kuş poşet.
Hareket
Kuş poşet. Hocam yere futbol topu gidiyor ya.
Arkadaşlar şurada futbol topu var galiba.
Hocam galiba.
Görüyorsunuz mu? Bobby el hareketi yaparak durdurmaya çalışıyor.
Ama bir kere aa yarası bak birazcık arkadaşlar şey oldu.
Yavaşladı aşağı. Kapat. Oo! Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Rahmanirrahim. Arkadaşlar bu aydın bizim için. Gebereceğiz galiba arkadaşlar, yani yalan söylemiyoruz. Şu niye kapanmadı arkadaşlar? Yalan yapsak bu belediyenin dışı neden biz kapattıralım ki? Neyse arkadaşlar bay bay.